Video ile birlikteyiz. Bugün sizinle Allah Ekber Granny 3 Granny oynuyoruz ama bir mod açtım. Hem de Slendrina var. Haberiniz olsun. Ne alsak acaba? Şu kör etme taktiğini Granny deneyelim. Dede. Allah Ekber. Kapa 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 birader. Ağzıma edecek. Yok, içimden geçecek. Gel gel gel.
Want to play hide and seek?
Evet, oynamak istiyorum. Allah Ekber. Allah senin cezanı vermesin Granny. Arkadaşlar, galiba her zamankinden daha güzel olacak. Neyse arkadaşlar, yani Granny Resurgence'de videolarım bayağı az izleniyor. Yani sevmiyorsunuz, Melon Playground'a yeniden başlayalım istiyorsanız. Yani Melon Playground oynayalım istiyorsanız. Yani devam edelim çünkü. Sevmemişsiniz gibi dede buga girdi. Neyse, şunu alalım. Şunu aldım, bunu sormayın. Granny. Lanet olası pislik, silahımı ne yaptın? Yine silahıma ne yaptın? Silahımı çalmış. Arkadaşlar, saklanalım. Dede uyanmış olabilir. Çünkü silah kayıp arkadaşlar. Silah. Aa, silah burada. Kayıp olmamış arkadaşlar. Allahu Ekber. Slendrina şerefsiz birader ya. Bu nedir? Arkadaşlar, şimdi dede bunların ikisinin canı atmasını beklesek. Hatta gerek yok. Bir dakika olmuş bu video. Biraz kasılmaya odaklanalım. Burada bir şey yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Neyse, burada da yok. Bakalım. Ah, burada da yok. Bu ne ya? Heh, bunu asla almasak hiçbir şey olmaz. Şey, arkadaşlar, Granny Resurgence'de mesela şöyle bir bug var. Yani şöyle ki büyük bir bug aslında. Ya arkadaşlar, Allah'ını seversiniz ya. Ya bu nasıl bir bug'dan adam bug'dan dolayı kaybediyorum. Ya adam benim tipimde doğdu birader. Bu nasıl iştir ya? Adam ses duyamıyor ki. Beklediğimden daha kısa olursa bu oyunu açacağım da. Yani size oyunu durduracağım. Belki Slendrina yükleyeceğim. Yani belki onu oynarız videonun devamında. Çünkü başka türlü olmaz mı? Dedeye bak Allah'ını seversen. Allahu Ekber. Allah belanı verecek şimdi Slendrina. Allah Allah. Dede ses duyamıyor değil mi? Şöyle.
Arkadaşlar benim bütün mermilerim bitmiş. Dede geliyor. Aha geliyor. Şerro gel lan. <gasps> Allah belanı vermesin. Dede. Kaç dakika olmuş? 3 dakika, tamam. En kötü devamında Slendrina oyunlarından birini bitiririz. Ben yüklerim size ya da gösteririm ya da bu oyunlardan birini oynarım. İkisinden birini yapacağım. Yükle Slendrina yükleyeceğim. Bir dahaki videoda onu oynayacağım. Niye derseniz niyesi yok öylesine. Dede. Dede. Granny geldi. Dede karın gitti karın. Allah. Alo. Dede karını öldürdüm. Gelir misin?
I see you.
Ay. Allah belanı versin dede ya. Tövbe tövbe şimdi. Ya oğlum bu nasıl bir şeydir? Adam silah almış. Bu nasıl becerdin dede? Ah son geldi. Oyun bitiyor birader. Yani ya Slendrina oyunlarından birini yükleyeceğim. Ki %100 öyle yapacağım. Çünkü yapacağım bir şey yok arkadaş. Bu nedir? Dede sürekli beni öldürüyor. Bir şey yapar. Silahım nerede benim? Allah Allah git. Şimdi bir şey diyeceğim, ayıp olacak. Slenderman. Saklanacağız arkadaşlar mecbur yani. Yoksa adam beni öldürecek. Ya yani korkuyorum dedi. Bir kere bile öldüremedim neredeyse. Öldürdüm de zar zor öldürdüm. Aha. Şimdi ne yemedin mi sen? Ya böyle adım adam ederler. Adam adam ederler, adam öl. Arkadaşlar şunu şöyle bunu alalım. Öldürsün. Allah ekber de gidi. İstiyorsanız linkini vereyim. Tabii link bulursam vereceğim size söz. Hatta bu videonun açıklama kısmına koymaya çalışacağım linki. Elimden geldiğince. Şu an Granny uyandı arkadaşlar bir yandan. Allahu Ekber uyan Allah. Önümüze kapıyı Allah belanı vermesin. Durun arkadaşlar. Evet bakalım kayıt oldu. Evet arkadaşlar oyun kısa sürdüğü için şey açtım. Güzel açtım. Bayağı kısa sürdü çünkü durun. Işığı açalım. Şarjımız bitecek ama bir şey olmaz. Zaten şarjım biterse bitsin. Evet. Ama açıldı. Evet arkadaşlar Slendrina oynuyoruz. Evet 15 dakika geçmemiz lazım. Şu an onu ayarlayamadım. Allah belanı. Allah.
belanı. Allah belanı vermesin. Sabah çekiyorum Allah'tan şeyi. Yoksa altıma edermişim ben. Arkadaşlar yani ben korku oyunlarına öyle kolay kolay dayanabilecek bir insan değilim. Kalp krizi geçir giderim ben. Yani eskiden oynamıştım bu oyunu. Kalp krizinden gidiyordum. Tabii bayağı eski. Şu an hiç korkmuyorum sayılır. Bakıyorum. Arkadaşlar umarım sesimi duyuyorsunuzdur. Hep duyuyorsunuzdur. Umarım. Kayıda bakabilseydim kayıda bakardım ama. Neyse. Ya, bence sesim duyuluyordu. Yani inşallah öyledir. Çünkü ayva yerim yoksa yani bütün kayıt çöp olur. O zaman bir bakacağım. Allahu Ekber, kapa şunu. Üf, ya bir kayıda bakacağım. Aa, bu videodan sonra eğer yanlışsa. Bu nedir birader, git. Kitlemek istemiyorum. Kitleme uygulaması var sanki bir şey yarıyor. Bura ne la? Hiçbir şey yaramayan bir odaya geldik. Ha, loket loket magalaki. Ne yapacaksak ben bunu niye yükledim ki? Bitiremeyeceğim ki. Korkmuyorum ki. Ben böyle oyunlara biraz dayanıklıyım. Bir kere korku oyunu yüklemiştim de. Allah! Lan Slendrina arkamdan çıkmış. Allah belanı versin Slendrina. Başka bir oyundan mı yüklesek acaba? Durun arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yeni bir oyun daha yükledim. Olmadı çünkü. Oyun da hızlı bitti. Onun için yeni bir oyun yükledim. Yani bu fazla bir oyun oynadık. Umarım beğenirsiniz. Bakalım. Ben neredeyim şu an? Ha, şurada bir Allah oyunum bozuldu. Ya aha dur, neredeyim ben? Ben buradayım. Ben buradaysam bakayım dur. Aha buraya doğru yürüyelim. Aa, yürümüyor ki, oyun bozuk. Neyse. Biraz zorlayacak beni bu oyun. Çünkü ben bu oyunu eskiden oynamıştım. Korkudan bakın yani korkudan ciddiyim. Yerin dibi. Bura nere oğlum? Aha ev. Bura nere la? Ev mi? Yanlış yere gitmişim birader. <laughs> Allah belanı. Buradan gidiyoruz. İnşallah o şey çıkmaz. Bu kayıtta kaç dakika? 8 dakika ayva yedik. Az kalmış. Ya bura nedir? Oo, şurada büyük ev var. Şura mı? Yok bura değil. Bura mı? Bura. Burada büyük bir ev varmış. Oraya gidelim. Bakalım orada ne var ne var. Yok. Arkadaşlar haberiniz olsun. Yani çok korkuya dayanıksızsanız yani izlemeyin bu videoyu. Ses kıstım aslında. Pek de korkacağımızı zannetmiyorum ama yine de ben uyarımı yaptım. Şimdi ayvayı yem yedik. Ne yapacağız?
Niye sesimi kıstım derseniz tabii yayın varsa. Sebebi bence belli. Sesim duyulmuyor. Sesim duyulmuyor bazen. Bu ne lan? Bir tane anahtar. Allah Allah belanı versin Slendrina. Tövbe tövbe yarabbi. Kankamız bebeğe bak bebeğe. 7K toplamam lazımmış. Aa, birisini koyuyorum buraya. Koyamıyorum. Oh, manzaraya bak birader. Burada nasıl çay içilmez. Trit o kimin eli birader? Neyse haritaya bakalım bari. Oradan yön alalım. Neredeyiz? Şuraya mı gidiyoruz? Yok, buraya. Böyle. Evet, böyle gidiyoruz. Bir inelim bari. Allah Allah'ım ya Rabbim ya. Korkmuyorum ki, adam bana hiçbir şey yapamıyor. Biz de Allah, niye oğlum benim canım bu kadar az? Neyse bir şey olmaz umarım. 5 dakika kaldı zaten. 5 dakikada ne yapabilirim ki? Bu oyun belki başka bir videoya devamını çekerim ama. Ama yani belki. Çünkü ben böyle oynardım. Öyle kolay kolay korkmam. Gece olmadığı sürece. Çünkü gece ayrı bir korkusu var. Tamam, kimse gelmiyor arkadaşlar. Anne, Slendrina'nın annesini de hiç görmedik ha, Angelo'yu. Angelo mu ne? Angelo herhalde. Kesin bu da buradan çık. Kankacım. Neredesin lan? Neredesin lan? Allah Allah. Senin bana benim. Kovdun mu ölürsün. Levye var lan. Hayırdır oğlum. Önüme Allah oyunum çöktü. Allah belanı versin. Ya bu nedir? Bela okutturuyor adam ya. Neyse Slendrina'nın annesinde hiç gözükmeyesin. Bura nereye birader? Geldik, nereye geldik birader bir anda? Heh, kod var. Ya bir git birader. Ya bir git, 31 31 yazacağım ama hiçbir şey çıkmayacak. Onun için denemeye gerek yok. Bu ne lan, Slendrina'nın küçüklüğüne benziyor. Ya, neyse. Bu ne lan? Benzin. Araba kaçışı yapmak için mi lan? Ne yapacağız? Patlatacak mıyız? Dur bakalım. Haydi. Kapa kapıyı, kapa birader. Kapı yok. Şuraya saklanabiliyor muyuz? Kaldır. Allah be. Kaldır at. Adını Slendrina'yı görürse. Şurada bir ev daha mı var bakayım? Anahtar yok ki birader burada.
Neyse. Slenderman'ın annesini mi öldüreceğiz acaba? Allah bilir ama ben bir şuralara bakayım iyice. Anahtar falan vardır. Bu anahtar mı var lan burada? Uy, şarjım çok hızlı gidiyor. Son 3 dakika. Tamam, bir şey yok. Bu ne lan? Kuşun altı ağız. Herhalde bez bağlıyorlar çocuklarına. Dur bir bakalım. Nereye gitmemiz lazım? Buraya mı gitmemiz lazım? Heh. Tamam. Buraya doğru yolumuz devam. Ya bu oyunda niye Slender... Allah dur şu kayıt şeyini al şuraya. Slender'ın annesini hiç görmedim ki. Burada biri var arkadaşlar. Bir mi var? Ay ben daha fazla dayanamayacağım ya. Tövbe tövbe, kalp krizinden git. Allah belanı versin. Neyse arkadaşlar son. Arkadaşlar yeni başka bir videoyla görüşmek üzere. Görüşürüz. Bu oyunun devamını isterseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ne?